Efendimiz buyurdu ki, İstanbul bir gün mutlaka fetholunacaktır. Ne güzel askerdir o asker. Ne güzel kumandandır o kumandan.
Fetih kararı kesinleşmişti. 21 yaşında ve yolun başında. Şahi topları kullanılacaktı Bizans surlarının aşılmasında. Dünyanın en büyük güllesini yapmak, surları aşmak Fatih'in hedefi. Bu büyük topları imal etmek Saruca Sekban ve de Urban'ın görevi. Saldırıya karşı tedbir alındı. 400 parçalık bir donanma var. Anadolu'ya komşu Rumeli yapıldı. Boğazı gözetleyen iki muhteşem hisar. Kollar sıvanıp dualar edildi. Sudan değil karadan yürütülen gemiler. Engel olamadı bu büyük inanca Konstantin'in gerdiği dev zincirler. Fatih'in elçisi haberi iletti. Şehir verilmezse kan dökülecek. Yelken biçilip yelken dikilecek. Kelle koltukta cenk edilecekti. Hazırlıklar bitip beklendi emir. Yürekte iman ve bilekler demir. 6 Nisan 1453 kuşatmayı başlattı beklenen emir. Karşı koymaya hiçbir güç yetmedi. Bizans'ı yıkıp da surlara ilk basan. Bayrağı dikmeden teslim etmedi kahraman ruhunu Ulubatlı Hasan. 53 gün süren büyük mücadele. Zafer Fatih'in, gökte eller. 200 bin asker tek bir ağızdan tekbir getirir Allahu Ekber.